Bir dönemi kapattık. ZihinselSömürgecilik bitti sandık ama yanıldık. Çünkü putlar artık taş değil, ekranlardan, markalardan, algoritmalardan yapılmış insanlar heykellere değil, sistemlere secde ediyor, tapınaklar artık cam değil, sanal. Ve ibadet şekilleri görünmez hale geldi. Modern çağın putları işte böyle doğdu, gözleriyle göremedikleri ama her gün önünde diz çöktükleri bir sistem dini kuruldu. Bu dinin kitabı trend listeleri, kıblesi ekranlar, ilahı popülerlik oldu. Bir zamanlar Firavun vardı, zulmü açıktı. Bugünün firavunları ise algoritma maskesi takmış halde gizlenmiş. Eskiden Musa asasıyla denizi yardı. Bugün Musa modern insanın kalbinde gizli ama modern insan bunu fark etmiyor. Çünkü köleliğini lüks sandı. Diziler, reklamlar, sahte cennetler sundular. Gösterişi saadet, yalnızlığı özgürlük, günahı normalleştirme diye pazarladılar ve biz buna modern hayat dedik. Kur'an buyuruyor, sizi az bir menfaat karşılığında aldatan şeytana uymayın. Ama biz menfaatin adını değiştirdik, faizi finans yaptık. Zinayı özgürlük, yalanı diplomasi, isimleri değişti, günahlar aynı kaldı. Artık ibadet bile bir içerik üretimine dönüştü. Zikir videoları reel, dua cümleleri trend, iman hashtag oldu. Bir zamanlar kalpler secde ederdi. Şimdi parmaklar ediyor. Ama yönü yanlış. Medya sadece eğlendirmiyor artık. Zihinleri biçimlendiriyor, kadını metalaştırıyor, erkeği güç saplantısına itiyor, çocuğu kimliksizleştiriyor. Ve biz buna modernleşme diyoruz. Dizilerde kahramanlar artık mafya, alimler susturulmuş figürler, ahlak gerilik olarak sunuluyor bir millet, kendi değerlerini unutturularak yok ediliyor. Bugün sahte şeyhler, sahte kahramanlar ekranlarda iman pazarlıyor. Din, reyting ve sponsorluk uğruna tüketiliyor bir dua satılık. Bir nasihat ticari artık ve insanlar buna inanıyor. Resulullah buyurdu. Bir zaman gelecek, insanlar dünyayı elde etmek için dini kullanacak. İşte o zaman tam olarak budur. Ama bil ki modern çağın putları da diğerleri gibi yıkılacak. Çünkü her putun ömrü bir hakikat nefesi kadardır. Allah buyuruyor. Hak geldi, batıl yok oldu, batıl zaten yok olmaya mahkumdur.
O halde artık beklemeyi bırak. Musa'yı bekleme. Kurtarıcı arama. Çünkü kurtarıcı sensin. Her müminin kalbinde bir Musa vardır, onu zincirleyen korkudur. Onu susturan sistemdir. Onu uyutan putlardır. Kendini uyandır. Bu çağda hakikat yüksek sesle değil, fısıltıyla gelir ve o fısıltı der ki, modern çağın putlarını kırmak, ekranı kapatmakla değil, ekranı hakikatin kürsüsüne çevirmekle başlar. Onların seni yönetmesine izin verme. Sen ekranı yönet. Çünkü ekran susturmaz, doğru ellerde uyanışı başlatır. Hazırlayanlar: Ömer Akın, İstihbarat strateji uzmanı ve araştırmacı yazar Şilan Akın, psikolojik manipülasyon ve uluslararası ilişkiler uzmanı, Q U J kurucu ortağı Quantum Intelligence Hub sunar serinin devamı, Tek Kanatlı Mümin, Bölüm sekiz, Yeni Dünya Düzeni ve Mehdi Çağı. Ben FısıldayanAdam, fısıltıyı duyan uyanır.